Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. on dördüncü Lema ikinci makam. Bismillahirrahmanirrahim'in binler esrarından altı sırrına dairdir. İhtar. Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim. Ve yirmi otuz sırlarla o nurun etrafında bir daire çevirmekle avlamak ve zapt etmek arzu ettim. Fakat maat teessüf, şimdilik o arzuma tam muvaffak olamadım, yirmi otuzdan beş altıya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murad ediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken ruhen benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar zatlara belki medar istifade olur niyetiyle on dördüncü lemanın ikinci makamı olarak müdakkik kardeşlerimin tasviplerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar. Delilden ziyade zevke nazırdır. Bismillahirrahmanirrahim. Galet ya eyyuhel mele'u inni ulgiye ileyye kitabun kerim. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır. Bismillahirrahmanirrahim'in bir cilvesini şöyle gördüm ki, kainat simasında, arş simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Biri, kainatın heyet-i mecmuasındaki teavün, tesanüt, teanuk, tecavüpten tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki, Bismillah ona bakıyor. İkincisi, küre arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüp, intizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki, Bismillahirrahman ona bakıyor.
Sonra insanın mahiyet camiasının simasındaki letaif-i re'fet ve dekaik-i şefkat ve şuaat-ı merhamet-i ilahiyeden tezahür eden sikke-i ulyâ-i rahimiyettir ki, Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor. Demek Bismillahirrahmanirrahim sayfayı alemde bir satır nurani teşkil eden üç sikke ehadiyetin kutsi ünvanıdır ve kuvvetli bir haytıdır ve parlak bir hattıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nuzulla semere-i kainat ve alemin nushayı musaggarası olan insana ucu dayanıyor. Ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur. İkinci sır, Kur'an-ı Mucizül Beyan, hadsiz kesret-i mahlukatta tezahür eden vahidiyet içinde ukulu boğmamak için daima o vahidiyet içinde ehadiyet cilvesini gösteriyor. Yani mesela nasıl ki güneş ziyasıyla hadsiz eşyayı ihata ediyor, mecmu ziyasındaki güneşin zatını mülahaz etmek için gayet geniş bir tasavvur ve ihatalı bir nazar lazım olduğundan, güneşin zatını unutturmamak için her bir parlak şeyde güneşin zatını aksi vasıtasıyla gösteriyor. Ve her parlak şey kendi kabiliyetince güneşin cilve-i zatisiyle beraber ziyası, harareti gibi hassalarını gösteriyor. Ve her parlak şey güneşi bütün sıfatıyla kabiliyetine göre gösterdiği gibi, güneşin ziya ve hararet ve ziyasındaki elvan-ı seb'a gibi keyfiyatlarının her birisi dahi umum mukabilindeki şeyleri ihate ediyor. Öyle de velillahil meselul a'la, temsilde hata olmasın, ehadiyet ve samadiyet ilahiye her bir şeyde hususan zihayatta, hususan insanın mahiyet aynesinde bütün esmasıyla bir cilvesi olduğu gibi, vahdet ve vahidiyet cihetiyle dahi mevcudatla alakadar her bir ismi bütün mevcudatı ihate ediyor. İşte vahidiyet içinde ukulu boğmamak ve kalpler zat-ı akdesi unutmamak için daima vahidiyetteki sikke ahadiyeti nazara veriyor ki, o sikkenin üç mühim ukdesini irae eden Bismillahirrahmanirrahim'dir. Üçüncü sır.
Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bilbedahe yine rahmettir. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi, bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve muavenetine koşturan bilbedahe rahmettir. Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Ve bu fani insanı ebede namzed eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Ey insan! Madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikatı mahbubedir, Bismillahirrahmanirrahim de. O hakikata yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul. Ve o sultanı ezel ve ebedin tahtına yanaş. Ve o rahmetin şefkatiyle ve şefaatiyle ve şuaatıyla o sultana muhatap ve halil ve dost ol. Evet, kainatın envaını hikmet dairesinde insanın etrafına toplayıp, bütün hacatına kemali intizam ve inayetle koşturmak, bilbedahe iki haletten birisidir. Ya kainatın her bir nevi kendi kendine insanı tanıyor, ona itaat ediyor, muavenetine koşuyor. Bu ise yüz derece akıldan uzak olduğu gibi çok muhalatı intac ediyor. İnsan gibi bir aciz-i mutlakta en kuvvetli bir sultan-ı mutlakın kudreti bulunmak lazım geliyor. Veyahut bu kainatın perdesi arkasında bir kadir-i mutlakın ilmiyle bu muavene doluyor. Demek kainatın enva insanı tanıyor değil, belki insanı bilen ve tanıyan, merhamet eden bir zatın tanımasının ve bilmesinin delilleridir. Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki, bütün enva mahlukatı sana müteveccihen, muavenet ellerini uzattıran ve senin hacetlerine lebbeyk dedirten Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, tanımasın, görmesin.
Madem seni biliyor, rahmetiyle bildiğini bildiriyor, sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir. Ve katiyen anla ki senin gibi zayıf mutlak, aciz mutlak, fakir mutlak, fani, küçük bir mahluka bu koca kainatı musahhar etmek ve onun imdadına göndermek, elbette hikmet ve inayet ve ilim ve kudreti tazammun eden hakikati rahmettir. Elbette böyle bir rahmet, senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. İşte o halis şükrün ve o safi hürmetin tercümanı ve ünvanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de o rahmetin vusulüne vesile ve o Rahman'ın dergahında şefaatçi yap. Evet, rahmetin vücudu ve tahakkuku güneş kadar zahirdir. Çünkü nasıl merkezi bir nakış, her taraftan gelen atkı ve iplerin intizamından ve vaziyetlerinden hasıl oluyor, öyle de bu kainatın daire-i kübrasında bin bir ismi ilahinin cilvesinden uzanan nurani atkılar, kainat simasında öyle bir sikkeyi rahmet içinde bir hatem-i rahimiyeti, bir nakş-ı şefkati dokuyor ve öyle bir hatem-i inayeti nescediyor ki, güneşten daha parlak kendini akıllara gösteriyor. Evet, şems ve kameri, anasır ve meadini, nebatat ve hayvanatı, bir nakş-ı azamın atkı ipleri gibi, o binbir isimlerin şualarıyla tanzim eden ve hayata hadim eden ve nebati ve hayvani olan umum validelerin gayet şirin ve fedakârane şefkatleriyle şefkatini gösteren ve zevil hayatı, hayatı insaniye musahhar eden ve ondan rububiyet-i ilahiyenin gayet güzel ve şirin bir nakş-ı azamını ve insanın ehemmiyetini gösteren ve en parlak rahmetini ishar eden o Rahman-ı Zülcemal, elbette kendi istinay-ı mutlakına karşı rahmetini ihtiyacı mutlak içindeki zihayata ve insana makbul bir şefaatçi yapmış. Ey insan! Eğer insan isen Bismillahirrahmanirrahim'i de o şefaatçiyi bul. Evet, ruh zeminde dört yüz bin muhtelif ayrı ayrı nebatatın ve hayvanatın taifelerini hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, vakti vaktine kemal intizamla, hikmet ve inayetle terbiye ve idare eden ve küre arzın simasında hatem-i ehadiyeti vaaz eden, bilbedahe belki bil müşahede rahmettir.
Ve o rahmetin vücudu, bu küre arzın simasındaki mevcudatın vücutları kadar kat'i olduğu gibi, o mevcudat adedince tahakkukunun delilleri var. Evet, zeminin yüzünde öyle bir hatem-i rahmet ve bir sikke-i ahadiyet bulunduğu gibi, insanın mahiyet-i maneviyesinin simasında dahi öyle bir sikke-i rahmet vardır ki, küre arz simasındaki sikke-i merhamet ve kainat simasındaki sikke-i uzmâ-i rahmetten daha aşağı değil. Adeta bin bir ismin cilvesinin bir noktayı mihrakiyesi hükmünde bir camiyeti var. Ey insan! Hiç mümkün müdür ki sana bu simayı veren ve o simada böyle bir sikke-i rahmeti ve bir hatem-i ehadiyeti vaaz eden zat seni başıboş bıraksın, sana ehemmiyet vermesin, senin harekatına dikkat etmesin, sana müteveccih olan bütün kainatı abes yapsın. Hılkat şeceresini meyvesi çürük, bozuk, ehemmiyetsiz bir ağaç yapsın. Hem hiçbir cihetle şüphe kabul etmeyen ve hiçbir vecihle noksaniyeti olmayan, güneş gibi zahir olan rahmetini ve ziya gibi görünen hikmetini inkar ettirsin, haşa. Ey insan! Bil ki o rahmetin arşına yetişmek için bir miraç var. O miraçsa Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ve bu miraç ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlamak istersen, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yüz on dört surelerinin başlarına ve hem bütün mübarek kitaplarının iptidalarına ve umum mübarek işlerin mebde'lerine bak ve Besmele'nin azamet kadrine en kat'i bir hüccet şudur ki, İmam-ı Şafii gibi çok büyük müçtehitler demişler. Besmele tek bir ayet olduğu halde Kur'an'da yüz on dört defa nazil olmuştur.